Sevgili arkadaşlar, hepiniz Oyuncu Çift Günü'ne hoş geldiniz. Brawl Stars'ın yepyeni bölümüyle karşınızdayız. Bugün arkadaşlar Ayşo Reis'le kim daha şanslı çekiyoruz. İki tane mega kutu açacağız. Hem bana hem de Ayşo Reis'e. Bakalım kim daha şanslı olacak.
Aşkım son videomuzda sen şanslıydın. Ondan önce ben şanslıydım. Bugün sıra bende hayat.
Göreceğiz gülüm benim arkadaşlar. Öncelikle mega kutuyu tamamlayabilmemiz için iki maç win almamız gerekiyor. İki maç win sonra mega kutumuzu açacağız. Ben hissediyorum bugün yine bir karakter çıkartıyorum reis.
Kendine mi?
Kendime tabi reis. Bakalım kim daha şanslı.
O zaman aşkım iki ben çıkarttım. iki sen çıkarttın. Bugün de bir bir çıkartalım.
İnşallah arkadaşlar sizler de videoyu şu an durdurun ve sizce kimin mega kutusu daha şanslı olacak yorumlara yazın. Biz de iki winimizi hemen hızlıca alalım gülüm.
Hadi aşkım ben hazırım.
Oo, rakiplerimiz güzel. Bizde de bir Crow Jesse var. Onlarda da Crow Jesse var. Haydi bakalım.
Bizden görmüşler aşkım bunlar.
Ey sen niye öyle paytak paytak koşuyorsun hayatım?
Çok tatlı koşmuyor muyum?
Ayşe'cim çok tatlı koşuyorsun da onların Jesse'si sanki birazcık bizden sağlam gibi.
Ne oluyor lan? Jesse beni aldı. Öyle bir şey yok.
Bakın arkadaşlar, Crow'un hiper şarjıyla ultisini aynı anda açacağım. Ondan sonra onları elek gibi ezeceğim. Bu ne yapıyor ya orada?
Şu Barley'i almamız lazım. Adamlar geldi bile.
Crow'a alışıyorum biliyor musun?
Aşkım ikisini de aldım.
Helal olsun.
Gidin de alın.
Ya bizim El Primo ne yapıyor kardeşim, dalsana.
Ya şu Barley'i al artık El Primo.
Oho.
Boşu boşuna duruyorsun orada ya.
Benim ultim açılıyor gülüm. Az sabret. Aferin reis. Dal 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 oğlum, peşine bırakma. Süpersiniz.
Aşkım attım buraya.
Çok iyi. Tamam, ben de onları yavaşlatacağım şimdi. Yavaşladı yavaşladı, gelemiyorlar reis, sen saldır.
Aşkım saldırdım. kırk dokuza indirdim.
Allah, hiper şarjlı Crow seni.
Aldım. Sorun yok.
Ben de onu aldım da.
Şu Barley canımı sıkıyor. Lan git buradan lan.
Bak hiper şarjlı attı yine. Aferin lan El Primo. Kedi olalı bir fare yakaladın aslanım. Ayşe ne alemdesin?
Aşkım aldım aldım buraları. Çok iyi gidiyoruz.
Süpersin. Ben şimdi ultimle uçuyorum oraya. Zınk. Tamam, güzel bir hasar verdim.
Biz aldık ya.
El Primo nereye uçuyorsun? Kardeşim hiper şarjlı bir de. Manyak El Primo.
Bu adam oynamıyor. Ya ikisinin de canı bir.
Zınk. Aldım. İkisi de gitti.
Helal aşkım.
Gel lan buraya Barley.
Hiper şarjlı ulti atacağım oraya şimdi.
Bir de arkadaşlar Crow'a ben daha yeni yeni alışıyorum. Alıştıktan sonra siz beni görün. Hadi hiper şarj dol oğlum. Doldu. Bir de ulti kasarsam ben on numara olacak.
on yedi kaldı zaten ya.
Ayşo. Oo! Bastım mı hiper şarjı? Neyse bizim El Primo oldu arkadaşlar.
Aldık.
Tam uçacaktım. Final darbesini ben vuracaktım da vuramadım.
Şükürler olsun bir şey yaptı. yedi kilo almışım aşkım.
Aa, takım arkadaşımız Enes Batur Reis. Neredesin Enes Batur sen ya? Video çekmeyi bıraktım dediler.
Kayboldu bak deli.
Arkadaşlar Enes Batur video çekmeyi bırakmamış, sadece Brawl Stars'a başlamış.
Adamlar bizim kasada. Siz ne yapıyorsunuz orada?
Farkındayım aşkım, farkındayım.
Neyse geldim. yüzde elli iki hangi ara aldınız be kardeşim?
Çok geç oldu ama. Tamam ulti atıyorum. Gelin benimle çabuk.
Ben şu hızlı ultini at hayatım benim.
Atamadım hayatım benim. Benle gelseydiniz atacaktım.
Ben uçuyorum kasalarına. Zınk! Ölmesi lazım ama ya.
Geliyorum.
yüzde yetmiş dokuza yüzde otuz beş. Aslında hiper şarjım da açıldı. Ultimi de kasarsam ben bunları...
Bir şey attım oraya ben. Dal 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 dal.
Ben şu dalacağım da adam dondurma atmış. Dondurmada kayıyor.
Ya bu Lili ne yapıyor ya burada? Alıyor vallahi tek başına.
Harbi mi ya?
Tamam sıkıntı yok. Oy hiper şarjım açıldı.
Benim de açıldı hiper şarjım. Cristiano Ronaldo uçuyor. Çok güzel hasar verdim.
Bas.
Gerisi sizde. Vallahi on numara hasar veriyorsunuz. Bırakmayın bırakmayın. Aldınız aldınız.
Bırakmıyorum aşkım.
Gel lan buraya Lili.
Almaya çalışıyorum.
Ben şu melodiyi almamız lazım. Ah be, ultimi keşke oraya alsaydım. Ben şu anda bu süpersin.
Aldım.
Nereden maçı çevirdik be.
Oy.
Ama arkadaşlar maçta öne çıkanlara bakın.
<laughs>
Bu koymuş olduğum hiper şarj her şeyi özetliyor.
Killer de özetliyor bence aşkım.
Şimdi onu bunu bırak. İlk senin mega kutunu mu açıyoruz yoksa benim mi?
Aşkım ilk senin ya.
Aa arkadaşlar bir tane daha mega kutu veriyor bize.
Nasıl?
Gülüm mega kutu mücadelesini tamamladık ya.
Yemin et bedavadan.
Evet bedavadan ya. Al dedim ben.
Oha çok güzel.
Önce açıyorum reis. Zınk! Kaç tane verdi? dokuz tane.
Çok iyi.
Tertemiz. Bir tane daha bastım. Hadi parlama kardeşim. Parlamıyor.
Altıda parla.
Yapma be. Ulan çok ümitlendim. Bugün bu video kaydına girerken bir şey çıkaracağım dedim.
Parladı.
Ben şu efsanevi karakteri alıyor muyum?
Alıyorsun aşkım. Efsanevi olmasa da bir karakter alıyorsun.
O zaman üçe kadar sayıyoruz. Bu videoya like atan tüm kardeşlerim için o efsanevi karakter geldi. Yok Mortis.
Mortis.
Neyse fena değil.
Ulan heyecanlandım ya.
Allah bir de rozet veriyorsun ama yakışmadı sana oyun ya.
Neyse aşkım belki bundan bir şey çıkar.
Bir kostüm bir kostümdür dediğin gibi diğer mega kutumu açıyorum. Haydi oğlum sen de bir dokuz on tane patlat. Zık! dört tane mi?
Bu olmadı harbiden. Bedava diye bu kadar da olmaz ki.
Terbiyesizlik yaptın. Cidden benim canımı sıktın. Parla ulan parladı.
Parladı. Uy sonda. Aşkım karakter.
Hissediyor musun?
Hissettim.
Hey sen. Evet evet bu videoyu izleyen kankim. Şu an videoyu bir durdur. iki saniye like'ını at. Gel hemen biz de o karakteri alıyoruz. üç, iki, bir. Zınk! Geldim mi? Yok.
Yapma ya. Brock kostümünden artık midem bulandı ya.
Oh. Harbiden bende elli tane Brock kostümü var. Ne yapacağım? Şerif yardımcısı Brock be.
Demek ki neymiş? Bugün şans benden yanaymış.
Belki de star hediyesinden bir şey kapacağız gülüm. Belli olmaz. Bak. Zık. <laughs> Allah cezanı vermiyor. Emi.
Aşkım buradan bize şimdiye kadar ne çıktı da çıksın.
Lan efsaneviye dönüş bari. Onu da dönüştürmüyor. Arkadaşlar videonun başında dedim. Bakalım ben mi Ayşo mu şanslı olacağız diye. Demek ki Ayşo Reis daha şanslı olacakmış.
E, dur bakalım, daha benim açılmadı.
Hadi girelim. Haydi inşallah benim bütün şansım Ayşo Reis'e gitmiştir diyoruz ve iki mega kutusunu alıyoruz. Gülüm hisset. Oradan <laughs> karakter gelecek.
Bu ne ya?
Parlamıyor da. Zek. Vallahi parlamadı gülüm, geçmiş olsun.
Aşkım çok moralim bozuldu. Neyse bu bedava diye ya üç tane verdi. Ama diğerinden alacağım karakteri bak iyi seyret.
Ulan çok üzüldüm ya. Al sana rastgele star hediyesinden güzel bir şey çıkaramayayım.
Çıkaramazsın aşkım.
O zaman buradan sana alıyor muyuz?
Aldık.
Yine üç verdi.
Ne? Şaka mı lan bu? O kadar mücadele ettim ben ya.
Zeng iki yüz kırk dört.
Ya, ya yürü git.
Hadi ama parla ya. Vallahi üzüldüm aşkım. Oyuncu simgesi bol bol kullanırsın.
Ya dalga mı ya? üç üç altı ne ya?
Senin aslında yüz yirmi iki elmasın var. Sana bence bir mega kutu alalım mı?
Al gitsin aşkım al. üç altı tane ne ya? Ben bir mega kutuda on altı tane açmışım. Deli mi bu ya?
<laughs> Ayşe sen de iyi alıştın bu mega kutulara. Yakında gidecek.
Gitmesin valla, ben çok sevdim.
O zaman arkadaşlar yetmiş dokuz elması aldık Ayşe Reis'e ve açıyoruz. dört tane verdi.
Lan, lan bu ne?
Ayşe Reis sinirleniyor.
yetmiş dokuz elmasımı yedin sen benim.
Zek! Ayşe gitti yetmiş dokuz elmas. Çok üzgünüm. Vallahi gitti.
Aşkım. Bugün berbat bir gün.
Zınk.
Daha hiçbir şey alma bana. Yok. Ben bugün berbat günümdeyim. Anlaşıldı yani.
Ben yine iki tane yaktım. iki tane kostüm aldım. Sen hiç alamadın. A beş oldu.
İnanmıyorum ki bugün çıkacağına. Çok moralim bozuldu.
İki elmas ne oğlum, dalga geçer gibi. Bari bir elli altmış elmas ver. Zınk! Aha parladı.
Ya yanar ya. Şükürler olsun ya.
Arkadaşlar uzun süredir yapmadığımız totemi yapıyoruz şimdi. E, eyle, ala, ula da, amurleyle, al. Up diyoruz. Aynı kostümü verdi.
Şaka mısın aşkım? Bugün de bir uğursuzluk var. Aynı kostümü de vermezsin ya.
Bence de arkadaşlar bu birazcık kötü oldu.
Birazcık.
Bayağı birazcık. Aha! Hükümdar Rico geldi. Ama bu sende vardı zaten.
Bende vardı bu farklı rengi mor.
Aa harbiden niye böyle oldu?
Çünkü bana mega kutuda çıkmıştı o.
Fazladan. Evet. Ama aynısını verdi. Onun ikisi de mor.
Değil aşkım. Hayır, onun elmasları yeşil. Bak.
Evet. Elmas hükümdarı Rico. Diğeri hükümdar Rico.
Gülüm moru kullanırsın.
Bana Mega'dan çıkarsa.
<laughs> Aynen.
Kullanırım aşkım. Ama bugün moralim çok bozuk.
Neyse arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir diyoruz ve bir videonun da sonuna geliyoruz.
Bugün ikimizde de şans yoktu aşkım. Umarım diğer mega kutularda şansımız olur diyorum. Morallerim bozuk he. Kankiler video o yüzden beğenin, bana moral olsun. Like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Haydi görüşürüz kankiler.